Değerli izleyenlerim, Aydın Umurlu Mahallesi'nden herkese sevgiler, saygılar sunuyorum değerli izleyicilerim. Burada sizleri altı dairelik bir arsa tanıtım olacak. Arsamızın fiyatı oldukça uygun. Yatırım yapmak isteyen müşterilerime, izleyicilerime tavsiyede bulunurum değerli arkadaşlar. Aydın Umurlu Mahallesi, Aydın merkeze beş dakika, Umurlu Mahallesi'nin şu an itibariyle yirmi bin nüfusu olan bir yer. Geleceğe yatırım olarak en güzel kıyı Ege'de yatırım olan yerlerden birisi değerli arkadaşlar. Bizler Marka Emlak Grup olarak Didim'den gelip buralarda faal halde çalışıyoruz. Hatta ve hatta bu mahallede şubemizi açtık. Siz değerli müşterilerimize bir akıllı yatırım yapmak isteyen izleyicilerime buradan bir arsa yatırım yapmanızı içtenlikle bütün samimiyetimle tavsiye ederim değerli arkadaşlar. Evet, arsamız üç yüz elli beş metrekare. Arsamızı tam olarak konum olarak gideyim. Önü parke taşı döşeli, elektrik, suyu mevcut. Görmüş olduğunuz gibi altyapısı mevcut. üç yüz elli beş metrekare, bir tarafı bitişik nizam arkadaşlar. Buradan arsamız net olarak göstereyim. Bu köşe başı. Evet, yan taraf şu anda sitemize yol ama bu önümüzdeki yıllarda kesinlikle yapılacaktır. Bu köşe arsa şu arkadaki binaya kadar gidiyor değerli arkadaşlar. Bu köşe arsa. üç yüz elli beş metrekare arsamızın fiyatına gelince, evet değerli izleyenlerim, arsamızın fiyatı beş yüz elli bin T L. Yani daire başına yüz bin T L gelmiyor değerli izleyenlerim, değerli takipçilerim. Buraya kat karşılığı verdiğimiz zaman bugün için iki daire alabilirsiniz. Bak, iki daire alabilirsiniz. Burada dairenin ölüsü iki artı bir, bir milyon iki yüz bin T L civarı. Bakın, bir artı bir fiyatı asla değil. İmara açık. Hemen inşaata başlayabilirsiniz. Kat karşılığı verebilirsiniz. Ayrıca müstakil ev yapabilirsiniz. Hobi bahçesi yapabilirsiniz. Kıyı Ege'de adam eksen, affedersin, adam biter. Portakal, narinci, cennet elması, aklına gelen bütün dünyadaki meyvelerin hepsi burada yetişir değerli izleyenlere bak. Zepsesi, meyvesi, Umurlu Mahallesi güçlü, Has bir verim toprağı vardır değerli arkadaşlar. Aynı zamanda şunu söyleyeyim, yirmi metre toprağın altından artizyen çaktığımız zaman su çıkar. Belediyeden su almak isterseniz. Pardon, belediyeden su almak istemez iseniz. Ayrıca burada belediyenin su fiyatları çok çok uygun. Aydın'ın en uygun su fiyatları Umurlu Mahallesi'nde değerli izleyenlerim. Görmüş olduğumuz gibi elektriği, suyu, altyapısı, her şeysi mevcut. Tekrar söylüyorum, imar açık. Hemen kazma vurup inşaata başlayabilirsiniz. Kat karşılığı verebilirsiniz. İki daire üzerinden üç kat imarlı, altı daire net çıkıyor arkadaşlar. Bak altı daire net çıkıyor. Her bir daire yüz metrekarenin üzerinde. Evet. Doğru yatırım yapmak isteyen, gelecekte prim yapmak bekleyen arkadaşlardan, kurdan, altından en fazla prim yapan bu yerler beş yüz elli bin lira arsamız, pazarlığımız mevcuttur. Tekrar söylüyorum, pazarlığımız mevcuttur. altı daire çıkıyor. altı dairenin arsamızın fiyatı beş yüz elli bin T L, pazarlığımız mevcut. Doğru yatırım yapmak isteyen izleyicilerime, yatırımcılarıma gelin buradan bir arsa alın. Gerekse bu arsa olur, başka arsa olur. Elimizde birçok arsa mevcut. Bu bölgede arsa, bağ, bahçe işi yapıyoruz. Zeytinlik, tarla, tabi ağırlık arsa yapıyoruz. Ve Aydın bölgemizde ne gibi gayrimenkulünüz satılık var ise bunu da satışında kırk günde gerçekleştiririz. Bu bölgede konut almak isteyen, villa almak isteyen, daire almak isteyen dostlarım da yardımcı olabilirim. Burayı çekmemden gaye kelepir bir arsa bu değerli izleyenlerim. Evet değerli arkadaşlar, lütfen kanalımızı abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Çekmiş olduğumuz videolardan sizi bildirim gelecektir. Bu arsa olur, başka yerler olur. Her şeyden sizi bildirim kesinlikle gelecektir. Lütfen kanalımıza abone olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Aydın Umurlu Mahallesi'nden Allah'a ısmarladık. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu kalın.